Sellem buyuruyor ve diyor ki: Men sâme Ramazâne thumme etba'ahu sitten min şevval kâne kâsiyâmid dehr. Kim Ramazan orucunu tutar da sonra Şevval ayından, yani bu aydan altı günde tutarsa bir sene oruç tutan sevabı kazanmış olur. Sevabı bir sene oruç tutan kimsenin sevabı kadardır. Bu ibadete, bu oruca yarından itibaren başlayabiliriz. Veya önemli olan bu oruç bu ay bitmeden önce tutulmalıdır. Böyle bir sevap kaçırılmaz. Böyle bir sevap mutlaka insan nedir? Kazanması için gayret etmeli, niyet etmeli, Allah'a dua etmeli. Ramazan ayı bitmiştir, sona ermiştir. Bir gün bu dünya da bitecek, bu dünya da sona erecek. Bir gün senin ömrün de sona erecektir. Senin ömrün de bitecektir. Sen de gideceksin, ben de gideceğim. Boş gitmemeye çalışalım. Ramazan bitti diye ibadet bitmedi arkadaşlar. Biz yalnız Ramazan ayında ibadet etmek için, yalnız Ramazan ayında namaz kılmak için, yalnız Ramazan ayında Kur'an-ı Kerim okumak için, yalnız Ramazan ayında iyilik yapmak için yaratılmadık. وَاعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ. Allah'a öyle bir şekilde ibadet edeceğiz ki ecelimiz gelene kadar. وَأَوْصَانِي بِالصَّلَاةِ وَالزَّكَاةِ مَا دُمْتُ حَيًّا. Allah bana namaz kılmayı, zekat vermeyi emretmiştir. Ne zamana kadar? مَا دُمْتُ حَيًّا. Bu hayatta kaldığım sürece, yaşadığım müddetçe namaz kılmalıyım, ibadet etmeliyim ve Allah'ın emirlerini uygulamalıyım. Evet, teravih namazı bitti ama gece namazı bitmedi. Beş vakit namaz daha önemli, bitmedi. Her gün nedir? İnsan bu namazı kılmalıdır. Teravih namazı bitti, oruç bitti, Ramazan gitti, ibadet bitti. Yok. Sen madem ki Müslümansın, ecelin gelene kadar namaz kılacaksın. İmkanın varsa, gücün yetiyorsa ve fırsat buluyorsan bu namazlarını Allah'ın evinde, Allah'ın kullarıyla beraber kılacaksın. Özellikle de sabah namazını. Ve Ramazan ayı Kur'an ayıdır. Yani Kur'an ayında mı yalnız Kur'an okunur? Hayır. Her gün, her yerde, her zamanda Kur'an-ı Kerim okunabilir. Ramazan'dan sonra da hiç olmazsa ayda bir hatim yapalım. Veya her gün bir hatim yapalım. Yapamayız onu biz. O zaman bir cüz okuyalım. Veya birkaç sayfa okuyalım. Birkaç sayfa okuyalım. Ve bunun yanında her ay Allah rızası için maaşımızdan veya gelirimizden İslam'ın ilerlemesi, öğrenilmesi, İslam'ın güçlenmesi, İslam'ın hakim olması için biraz para ayıralım. Bu da diyelim ki Allah'ın dini olan İslam için ayrılan paradır. Bir tarafa koyalım. Gerektiği zaman o gereken yerlerde bu parayı harcayalım. Ve hısım akrabalarımızla güzel geçinelim. Onlara iyilik yapalım. İlmimiz artması için her gün biraz daha nedir? Gayret edelim. Men isteva yevmahu fehuve mağbun. İki günü eşit olan kimse zarardadır diyor. Demek ki biraz daha, her gün biraz daha ilerlememiz lazımdır. Her gün biraz daha imanımızın artmasını sağlamalıyız. Her gün biraz daha ibadet etmeli, fazla ibadet etmeliyiz. Ve çocuklarımızı, çocuklarımızı Allah'ın ve Peygamberin istediği bir şekilde yetiştirmeliyiz. Onlara örnek olmalıyız. Onlara örnek olmalıyız. Çünkü onlar bizim yanımızda bir emanettir arkadaşlar. Ve son olarak Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kim Allah'a inanarak, sevabını Allah'tan bekleyerek Ramazan orucunu tutarsa geçmiş günahları bağışlanır. Teravih namazını kılarsa geçmiş günahları bağışlanır. Kadir gecesini ihya ederse geçmiş günahları bağışlanır. Bu ibadetleri yaptık elhamdülillah. Allah kabul eylesin. Malımızın da zekatını verdik. Allah kabul eylesin. Kur'an-ı Kerim'i de birkaç kere hatmettik. Allah kabul eylesin. Elimizden geldiği kadarıyla sağa sola da yardım elimizi uzattık. Allah kabul eylesin. Peki acaba bu ibadetlerimiz kabul edildi mi? Bunu anlayabilir miyiz? Bunu fark edebilir miyiz? Bunu öğrenebilir miyiz? Evet, fark edebilirsin, öğrenebilirsin. Nasıl? Ramazan'dan önceki halimiz ile şimdiki durumumuz farklı ise, yani biraz daha dine önem veriyorsa, biraz daha ibadetimize özen gösteriyorsa, biraz daha Allah'a yakın olmamız için gereken çalışmalar yapılıyorsa, biraz daha günahlardan uzaklaşıyorsa, demek ki o insanın, o insanın bütün bu yapmış olduğu ibadetleri kabul edilmiş demektir. Ama Ramazan'dan önceki durumuyla şimdiki durumu aynı ise, hiçbir değişiklik olmamış ise, efendime söyleyeyim, ne namaz konusunda, ne ibadet konusunda, ne Allah'ın dinine hizmet etme konusunda, ne camilere gidip gitme konusunda, ne Allah yolunda cihad etme konusunda aynı durum aynıysa o zaman işimiz zordur arkadaşlar. O zaman biz zarardayız. O zaman ibadetlerimiz zor durumdadır.
Bir de Ramazan orucunu tutamayan veya tutmayan, iyilik yapmayan, teravih namazını kılmayan, Kadir gecesini ihya etmeyen, yapılması gerekenleri yapmayan kimseler için bir fırsat daha vardır. Bir an önce insan Allah'a dönmelidir, Allah'a yönelmelidir, Allah'a tövbe etmelidir. İnsanın tövbesi ölmeden önce yapılırsa kabul edileceğini Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bildirmiştir. İnna Allaha yakbelu tevbetel abdi ma lem yugargir. Ne demek yugargir? Yani hani can boğaza gelir de başlar gargara başlar ya. Can diyor boğaza dayanmadan önce tevbe eden kimsenin tevbesini Allah kabul eder diyor. İnna Allaha yakbelu tevbetel abdi ma lem tatlu'iş şemsu min mağribiha. Güneş batıdan doğmadan önce tevbe eden kimselerin tevbesini de Allah kabul edecektir. İnşallah. Evet. Allah da tevbe eden kimseleri sever. Tevbe ettiğimiz zaman Allah sevinir. Onun için umitsizliğe kapılmamak lazımdır. Ve benim çok günahım vardır deyip de daha fazla günahlara dalmamak lazımdır. Bir an önce insan toparlanmalıdır, Allah'a dönmelidir. Allah ibadetlerimizi kabul ve makbul eylesin. Allah bizleri her türlü kötülüklerden muhafaza eylesin. Allah çocuklarımızı, kızlarımızı salih olan kullarından eylesin. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن الصحابة أجمعين، وعن التابعين وتابع تابعيهم بإحسان إلى يوم الدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. اللهم حاسبنا حسابا يسيرا.
اللهم توفنا مسلمين. اللهم اجعلنا من عبادك الصالحين، واجعلنا من الذين يستمعون القول ويتبعون أحسنه يا رب العالمين. واجعلنا من الذين يذكرونك آناء الليل وأطراف النهار. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك وطاعتك يا الله يا رحيم. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصرنا على القوم الكافرين، واجعلنا من عبادك الصالحين، واجعلنا من عبادك الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وأقم.